altı sene öncesine kadar değişken tanımlamanın tek yolu buydu. Daha sonra let ve const'un çıkmasıyla birlikte var kullanılmamaya başladı. Var'ın neden kullanılmadığını başka videoda tartışabiliriz. Bu videoda let ve const'un farklarına bakıyor olacağız. Burada ne demek istiyoruz? Bunu bir örnekle görelim. Let'i kullanarak name adında bir değişken oluşturuyorum ve bunun değerine Mert veriyorum. Daha sonra bunu konsola yazdırıyorum. Oluşturmuş olduğum name adlı değişkeni tekrar tanımlayabiliyorum. Buraya yeni değer olarak not Mert verebilirim. Daha sonra tekrar bunu konsolda görelim. Gördüğünüz gibi ilk olarak Mert, daha sonra not Mert konsola bastırılıyor. Burada yaptığımız şey bir değişken tanımlayıp daha sonra bunu reassign etmek, yani tekrar tanımlamak ve let kullandığımız için burada herhangi bir hatayla karşılaşmadık. Peki const kullansaydık o zaman ne olurdu? Yukarıdaki işlemlerin aynısını constant için yapalım. Name adında bir değişken oluşturup değerine Mert veriyorum. Daha sonra bunu konsola yazdırıyorum. Konsola yazdırdıktan sonra yeni değerini assign edelim. Not Mert ve bunu tekrar konsolda görelim. Kaydediyorum, terminalime gidiyorum ve node index nokta J S'i çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir hata aldık. Assignment to constant variable diyor. Yani constant ile oluşturulmuş bir değişkene tekrar bir assignment, tekrar bir tanımlama yapılamıyor. Tabi bu primitive tipler için geçerli. Reference type'larla uğraşıyorken, yani array, obje ve fonksiyonlarla oluşturulan değişkenin içerisine erişimimiz var ve bu değişkende güncelleme yapabiliyoruz. Bunu da bir örnekte görelim. Const keyword'ünü kullanarak person adında bir obje yaratıyorum ve bunun içerisine name adlı bir field atıyorum. İlk değerim Mert olsun. Daha sonra konsola person nokta name'i yazdırıyorum. Konsoldaki işlemden sonra person nokta name'i yeni değerini atıyorum. Not Mert ve tekrar bunu konsolda görüyorum. Şimdi kaydedip konsola gidip tekrar node index nokta J S komutunu yazalım. Gördüğünüz gibi bir hata almadık. Mert ve not Mert. Burada hata almamamızın nedeni obje kullanmamız. Yani bir reference type kullanmamızdı. Burada bir obje yaratıyoruz. Yarattığımız objeyi değiştirmiyoruz. Yaptığımız şey objenin içerisindeki alanları güncellemek. Fakat şöyle bir şey yaparsam, person eşittir array dersem ve içerisine bir değer atıp kaydedersem ve konsola geri gidip bunu çalıştırırsam, gördüğümüz gibi assignment to constant variable hatasını yine aldım. Yani burada person dediğimiz şey bir obje, objenin field'larını değiştirebilirim. Constant'la yaratılmış olsa bile. Oluşturduğumuz değişkenin kendisini değiştirmek istediğimizde aynı yukarıda yaptığımız gibi aynı hatayı alıyoruz. Bu let ve const arasındaki temel farktı. İzlediğiniz için teşekkürler.